Yere bir mana atar mısınız?
Gel. Gel.
Al abi.
Neredesin? At abi.
Hazır mısın Sezer? Ben Cyclone'u aldım.
Heh, dur dur. üç binlik var, üç binlik. Allah Allah, Natalya kim ya?
Burada.
Tamam.
Amına koyayım, biri atıyor <laughs> öbürü alıyor.
Sen hazır mısın?
Tradeyle ver, tradeyle kapıyor.
Al abi.
Tanklar da gel, ben vuramıyorum bile.
Ver eyvallah.
Sene.
Tamam, iki tane yeter.
Ben seni bekliyordum.
Şelt var üzerimde. Orospu çocuğunun biri şelt atmış.
Lan niye gelmiyor savaşa?
Kanka sen kalkanını alırsın, ben şey yaparım.
Hiçbir yere gelmiyor.
Kim?
Geldim.
Kime yazdın sen beni?
Nerede?
Hepsini yırttım ya.
Demiyorum ama. Bak burada ne yazıyor bak. Ha şeyi yazdı. Başka noktası yazdı.
Amına koyayım.
Ya Ümit. Söyle.
Evet, bu senin anlamadım.
Senin çar boşta kalacak. Yapacak bir şey yok. Tamam, Batır'la giriyor adam zaten, Samuray'la.
Kim o kimin nuru lan?
Tamam hadi görüşürüz. Hakan istiyorsan Ümit'in çarla gir. İstiyorsan Samuray'la gir. Ümit'in çar da boş.
Yok. Samuray'da kalayım.
Gitti mi buradan? Eren bu.
Şu an etrafta.
Samuray'ın itemleri de var zaten.
Gitmiş. Yok burada. Bakayım nerede?
Cyclone'u getirdim de. Kanka dikkat et, şey V P'ni unutma bak.
Desert. Desert'ta.
Tamam geldim dışarıdan.
kırk saniye var benim ışınlanmaya.
Dışarıdan Sant'ta mı?
Sand'dadır herhalde. Desert'ta. Bakındım da şeye. Geleceğim şimdi. V I P teleport yok.
Burada.
Ben hep Twitter'ın götüne.
Dönemi bitiyor. Aman sikeyim.
Ben de patlatayım bir tane Twitter.
Fatih abi ona sövdüğü için beni kes dedim. Rahatla dedim, beni kesiyor.
Şimdi ben de onu kesmek istiyorum. Onu salacak. Sana saldırıyor diye.
Ben makara yapıyor bana.
Ama herkesi doğrayacak.
Şimdi mezarını sikeceğim onu, kenara çekiyorum tenaya.
Pot, potlarınızı kaybediyorsunuz bak.
İki dakika kaldı abi. Söyle kesmesin.
Direkt T C'de mi yatırsak Sezer? Bir evci dışarıda bekler.
T C. Ben T C'yi düşünüyorum şu an ya. Kolsunu alsak yeter bize. City War'a tıkla, Enter'ın arada kalsın şeyin. Geldiğinde deneyelim kesmeyi.
Reis kim? Bizden değil mi?
İzlen. Gelecek şimdi.
Bir dakika kaldı, haberiniz olsun.
Geldi burada şu an. Daha erken.
Girdim ben içeri ya. İçeri girdim.
Girin girin ya.
Bu arada ölecektim, onlar da var.
Yok ben de girdim.
Gelsin bakalım kol.
Benim anima girdi, anima girdi.
Valentina'yı kestim bile.
Evet. Biraz sağda kaldım.
kırk birin annesini sikeceğim.
Rev lazım. Rev lazım bana.
Bir dakika.
Bir tane amına kodum amına kodum.
Yatırdım Lufur'u. Şeyi vardı, kolsu vardı.
Rev. Rev. Cassandra. Sen revleyene kadar Münir üç kere revledi ya.
kırk bire yatırdık. Hadi yok kayboldun amına kodum.
Var mı başka biri?
Sıyırdık.
Kim revledi lan? Andreas revledi bak. Anasını sik. Bonnie, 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 Bonnie'yi Guild'den at. Bonnie'yi Guild'den at.
Kimi revledi?
Bonnie'yi Guild'den at.
kırk bire yatırdım. Andres.
Bonnie'yi Guild'den at.
Beni revleyin.
Devledim.
Bonnie'yi atayım. Bonnie. Bonnie yok ki bende.
Ya nasıl yok abi? Atsana adamı.
Bak bak revliyor biri ya.
Bonnie'ye yazmıyor ki.
Bonnie'yi at.
Yazmıyor. Go. Bonnie'ye Bonnie'ye. Sayfada kaçta?
Yatırdım. Bir tane daha Valentina'yı.
Bakıyorum.
Hangi
Üçüncü son
Gördüm.
guild'de?
sırada. Son sırada. Son sırada. At şunu hemen.
Gördüm. Attım.
Bak ya. Hala water'ları var.
Bonnie'yi revleyenin amına koyarım. kırk bir gel buraya anneni yırtarım.
Tamam mı?
Tamam. Ben sana bu yüzden herkese D L verme diyorum abi. Sen anlamıyorsun.
D L vermedim ki Bonnie'ye.
Ya herkeste D L var. Gelen geçen guild'e giriyor. Sen onu anlamıyorsun. elli kişide D L var. Şuna bak amına.
İşte nasıl var? Bak şimdi kimde var? İlker'de var, bende var, dayıda var. Bak şimdi listeye bakalım.
Sif benim zaten abi.
Alparslan'da var. Abdülhamit Han'da var.
Punisher'da var, Fox'ta var.
Punisher'da var. Bunlar ki sormadan adam almayan adamlar.
Demek ki almış birisi abi bu adamı sonra.
Yok o Bonnie benim bak ben şimdi Bonnie ile bir görüşeyim.
O revledi veya Andreas revledi. İkisinden biriydi. Ama Bonnie'ydi. Bonnie beni gördü, direkt kaçtı sağ tarafa doğru, kestim.
Vallahi bilmiyorum, benim yayında gözüküyor mudur acaba? Bakarız. Hangisi revledi?
Bak bakalım, baka, bakalım anlayalım.
Dur bakayım kayıt.